Merhaba arkadaşlar. Kafa derisi kaslarından devam ediyoruz. Arkadaşlar kafa derisi, kafa e, dediğimiz zaman daha doğrusu e, kafa kaslarına baktığımızda e, baş kasları olarak temel bir e, şeyde ele aldığımızda beşe ayırıyoruz. İşte kafa derisini oluşturan kaslar, daha sonra göz çevresindeki kaslar iki, burun çevresindeki kaslar üç, ağız çevresindeki kaslar dört ve çiğneme kasları beş olmak üzere beş kısımdan ele alacağız. İlk bölümümüz kafa derisi kası. Kafaya hatırlarsanız işte kafa kemiklerine ossa cranii, kafanın tamamına cranium e, diyorduk. İşte e, bu kafanın üstündeki kasların tamamına ise arkadaşlar musculus epicranius denilmekte ve bunun iki kısmı var. Musculus occipitofrontalis ve musculus temporoparietalis olmak üzere. Ee, arkadaşlar occipitofrontalis arka oksipital bölgeden başlayıp öne doğru gelip frontal e, kemiğin arcus superciliaris kısımlarında sonlanan bir kasımız mevcut. Buna ikisine birlikte musculus occipitofrontalis adı verilmekte ve üst tarafındaki bir aponevroz yapı ise galea aponeurotica adı ile e, adlandırılmakta. Diğer tarafta arkadaşlar bir de e, temporal kemikten başlayıp parietal kemiğe doğru devam eden ve iki taraflı galea aponeuroza, e, aponeurotica'ya katılan kasımız var. Bu kasa ise musculus temporoparietalis adı verilmekte. Burada yine musculus auricularis superior, musculus auricularis anterior ve musculus auricularis posterior olduğunu, bunların da kulak kepçesine bağlı kaslar olduğunu unutmamakta fayda var. Devam ettiğimizde arkadaşlar göz çevresi kaslara baktığımızda direkt karşımıza zaten e, kasları adlandırırken hatırlarsanız yuvarlak olduğunda orbicularis adını veriyorduk. Musculus orbicularis oculi adını verdiğimiz bir kasımız bulunmakta. Bunun da pars orbitalis, yine pars palpebralis adını verdiğimiz gözü kapatan bir e, kısmı ve pars lacrimalis adını verdiğimiz gözyaşı kesesini sıkan üç e, kısımdan oluşmakta. Daha sonra diğer e, kasımız musculus depressor supercilii. E, musculus depressor supercilii yine musculus corrugator supercilii'nin iç kısmında yer almakta. Adından da anlaşılacağı gibi supercilii kaş üstü, depressör de basıcı, yani kaşları çatmaya, kaşları aşağı doğru e, çekmeye yarayan bir kas. Diğeri ise musculus corrugator supercilii. Bu da yine arcus superciliaris'ten e, başlayan kaslar aşağıda bulunduğu deride sonlanır. Yine kaşların çatılmasına fayda sağlar.
Diğer bir e, grup kasımız ise arkadaşlar burun çevresindeki kaslar. İlki musculus procerus. Musculus procerus burun kökünde yer alan bir kastır. Nazal kemik ve burun kıkırdaklarından başlar. İki kaşın ortasında glabella adını vermiş olduğumuz bir noktadaki deride sonlanır. Kaşların iç ucunu aşağıya doğru çekerek burun sırtında ve alında enine çizgiler oluşturur. Diğer bir kasımız musculus nasalis, burnu örten derinin altında yer almakta. Yine pars transversa ve pars alaris olmak üzere iki kısımdan oluşmaktadır. Pars transversa burun deliklerini kapatır. Pars alaris ise burun deliklerini genişletmekte. Yine burnun hemen altında maxillaya oturan bir kasımız var. Musculus depressor septi nasi. Üst orta kesici diş hizasında başlayan bu kas burun bölmesinin alt kenarını ve burun kanatlarının arka kısmında sonlanır. Yine burun deliklerinin kapatılmasını sağlar. Diğer bir grup kasımız arkadaşlar ağız çevresindeki kaslar. İlki kasımız yine musculus orbicularis şeklinden de anlaşılacağı gibi oris, oral demek, ağız demek, orbicularis çember, ağız kenarındaki işte çember bir kasımızdır. Ağız boşluğunu çevreleyen <coughs> çevresinde yer almakta. Yine bir kısım lifleri diğer mimik kasların uzantılarına giderken bir kısım lifleri ise asıl dudaktaki liflere aittir. Dudakların gerçek kapatıcı kasıdır. Ağız kaslarında şöyle bir özellik de var arkadaşlar. Çoğunlukla yüzdeki mimik, gülme, ağlama gibi durumlar oluşturacağı için direkt bir kemikten başlayıp kemikten bitmektense bu kaslar birbirlerine fasyaların arasına tutunmaktadırlar. Daha sonra diğer bir kasımız arkadaşlar yanağın esas kası olan ağız boşluğunun yan taraflarında e, bulunan bir kas. İşte ağzı büzme, üfleme, ıslık çalma gibi hareketleri yaptıran musculus buccinator kasımız arkadaşlar. Diğer bir kasımız yine ağzın köşesini yukarıya çeken, yine zigomatik kemiğin medial hattının da alt tarafta tutunan bir kasımız musculus levator labii superius. Labii superius üst dudak demek, levator kaldırmak, çekmek, yukarı götürmek demek. Yani üst dudağı yukarıya asan, yukarı kaldıran bir kas anlamında musculus levator labii superioris bulunmakta. Daha sonra yine musculus depressor labii inferioris adını verdiğimiz bir kasımız var. Bu e, kasımızda ağzı aşağı doğru çeken bir kasımızdır. Yine depressor anguli oris ağız köşesini aşağıya doğru çeken bir e, kasımız. Yine e, devam ettiğimizde arkadaşlar şu kısımda bir musculus mentalis adını verdiğimiz küçük bir kasımız daha bulunmakta. Devam ettiğimizde musculus zygomaticus major, yine biraz daha lateralde kalıp ağız köşesine yapışan ve musculus zygomaticus minor adını verdiğimiz biraz daha medialde bulunan os zygomaticum'dan ağız köşesindeki e, kasa yapışan bir e, kasımızdır. Bu yine ağız köşesini dışa yukarı çekerek tebessüm ve gülme ifadeleri verir. Diğer bir kasımız daha var arkadaşlar. Musculus risorius, gerçek gülme ve sırıtma gibi bir e, ifadede musculus risorius e, faaliyet gösterir. Yine masseter üzerinde bulunan fascia masseterica'dan başlar ve ağız köşesinde sonlanır. Ağız köşesini yukarıya dışarıya doğru çeker. Ve son grup kaslarımız, başın kaslarında beş grup demiştik. Son grup çiğneme e, kasları. Çiğneme kasları toplam dört tanedir arkadaşlar. E, bunlardan hepsinin ortak siniri de nervus mandibularis'tir. Yüzdeki mimik kaslarının da ortak siniri arkadaşlar nervus facialis'tir. Çiğneme kasına baktığımızda fossa temporalis'i dolduran bir kasımız var. Buna musculus temporalis adı verilmekte. Yine mandibulayı yukarıya kaldırarak ağzı kapatır. Tek taraflı kasıldığında mandibulayı kendi tarafına çeker. Yine diğer bir kasımız musculus masseter adını verdiğimiz kas arcus zygomaticus'tan başlar. Görselde gördüğünüz gibi arcus zygomaticus'tan başlar. Mandibulanın dış tarafında tuberositas masseterica'da sonlanır. Çenenin en güçlü kasıdır. Çift taraflı kasıldığında ağzı kapatır. Yine tek taraflı kasıldığında mandibulayı kendisine doğru çeker. Yine arkadaşlar hatırlarsanız işte e, sfenoid kemiğin processus pterygoideus'unda lamina medialis, lamina lateralis adını verdiğimiz çıkıntılar vardı. Daha sonra fovea pterygoidealar vardı hatırlıyorsanız. İşte processus pterygoideus lateralis adını verdiğimiz kas processus pterygoideus'ta ve tuber maxilla'da başlar. Fovea pterygoidea'dan sonlanır. Ağzı açan tek çiğneme kasıdır. Çenenin sağa sola hareketini sağlayan öğütme işlemini gerçekleştirir. Yani işte ağzınıza bir e, nohut ya da bir leblebi aldığınızda dişlerinin arasında e, sağa sola ileri geri alıp bir e, öğütme işlemini yaptığınızda bu kası çalıştırmış oluyorsunuz. Musculus e, pterygoideus medialis'e baktığımızda ramus mandibula'nın yine iç tarafında bulunan dikdörtgen şeklinde bir kastır. Çift taraflı kasıldığında mandibulayı yukarı doğru kaldırarak ağzı kapatır. Tek taraflı kasıldığında mandibulayı kendi tarafına doğru çeker arkadaşlar.